Merhaba arkadaşlar, Hipotez Günlük serisine hoş geldiniz. Bu çalışmalarımızda yer alan sorulara sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilir, video çözümlerini kanalımızdan izleyebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. A sıfırdan farklı ve M, N birer tam sayı olmak üzere tabanları aynı. Üslü ifadeleri böldüğümüzde üstler çıkarılır. Yine üssün üssü özelliği burada da kullanılacak. Aşağıda uzunlukları verilen demirler kesme işlemi sonucunda parçalara ayrılacaktır. Birinci demir 81 üzeri 3 milimetrelik parçalara, ikinci demir ise 64 üzeri 4 milimetrelik parçalara ayrılmıştır. Her bir kesme işleminin maliyeti 5 liradır. Buna göre demirlerin kesme işleminin toplam maliyeti kaç liradır? Şimdi kaç tane parça oluşuyor? Öncelikle onu bulalım arkadaşlar. 27 üzeri 5'i 81 üzeri 3'e bölüyorum. 3 üzeri 3 üzeri 5 bölü 3 üzeri 4 üzeri 2. Buradan da 3 üzeri 15 bölü 3 üzeri 12'den 3 üzeri 3 sonucuna ulaşıyoruz arkadaşlar. Yani 27 tane parça vardır. Şimdi bu kesme işlemi olduğu için 27 parça oluşturabilmem için benim 26 defa kesme işlemi uygulamam gerekiyor. Diğerine bakalım. 16 üzeri 7'yi bu sefer 64 üzeri 4'e bölüyorum. 2 üzeri 4 üzeri 7 yapıyorum. Burayı da 2 üzeri 6 üzeri 4 yapıyorum. 2 üzeri 28 bölü 2 üzeri 24'ten buradan da 2 üzeri 4 yani 16 tane parça gelmiş olacak. 16 parçaya ayırmam için benim bir eksiği kadar yani 15 defa kesmem gerekiyor. Toplam kesme işlemi 26 birincisinde, 15 diğerinde, toplamda 41 defa kesme işlemi uygulanmıştır arkadaşlar. Her bir kesme işlemi 5 liraysa toplam maliyetimiz de 205 lira olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet arkadaşlar, bu çalışmalarımızın da sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için Facebook, Instagram ve YouTube adreslerimizi takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.